Hoş geldin, ben de seni bekliyordum.
Hoş buldum. Gidelim mi artık?
Arabaya binmeden ben bir sigara içeyim.
<coughs> Sigarayı söndürebilir misin lütfen? Geçen gün bir seminere gittim, artık pasif içiciliğin farkındayım. Kendin kadar beni de zehirliyorsun.
Nereden çıkarıyorsun? Sigarayı ben içiyorum, seni neden zehirleyeyim ki?
Sigara içmese bile birisi sigara dumanına maruz kaldığında içindeki kimyasallar nedeniyle çok ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir.
Ne gibi sağlık sorunlarına yol açabilir? Bence çok saçma.
Öncelikle göz, burun ve boğazda tahriş, öksürük, göğüs ağrısı, baş ağrısı, nefes darlığı gelişebilir.
Bunlar çok basit etkiler, her şeyde görülebilir. Sigaraya bağlamamak gerek.
Hayır, şu an sana bunlar basit gelebilir ama ilerlediği zaman kanser, kalp hastalığı, felç, astım, KOAH, solunum yolu enfeksiyonlarına kadar gidebilir. Sen yanında sigara içtiğin insanlarda da bu belirtileri görmedin mi? Buna sebebiyet vermek seni üzmez mi?
Ben böyle olduğunu bilmiyordum. Şu an öğrendim. Bunu önlemek için neler yapabilirim?
Sen çevrendekilere sigara içilmeyen ortamlarda bulunmalarını, evlerinde ve işyerlerinde dumansız bir ortam oluşturmalarını, sigara içen birinin yanındaysa ağız ve burnunu kapatmasını söyleyebilirsin. Ancak sen kendini de korumak istiyorsan açık havada sigara içebilir ya da daha iyisi sigarayı bırakabilirsin.
Teşekkür ederim. Şu an bilinçlendim. Bundan sonra daha dikkatli davranacağım.
Pasif içicilik sağlığımızı etkileyen görünmez bir katildir.